Merhaba doktor bey.
Merhaba.
Ailelerimizin en çok sorduğu sorulardan biri de sünnet sonrası bakım. Evde nelere dikkat edecekler?
Evet.
Nasıl bir süreç onları bekliyor? Kısaca bunlardan bir bahsetmek istiyoruz.
Sünnet sonrası bakım konusunda buraya gelen ailelere biz gerekli eğitimi veriyoruz. Ama gelmeden önce bu videoyu izleyerek bir fikir sahibi olmak isterler diye bunun cevabını burada vermek istiyorum.
Hı hı. Evet.
Sünnet sonrası pipide şişlik, ödem, kızarıklık gibi cerrahi müdahalenin sonuçları olarak bazı görüntüler ortaya çıkabiliyor. Bunun haricinde lokal anestezi yaparken iğneyi soktuğumuz yerde küçük mor noktalar oluşabiliyor. Bu da cilt altındaki küçük kılcal damarların kanamasından dolayı oluşabiliyor. Bu demin dediğim şişlik, kızarıklık, ödem ve bu morluk da dahil olmak üzere bunların hepsi 2-3 hafta içerisinde tamamen iz kalmadan geçecek şeyler.
Hı hı.
Burada WhatsApp üzerinden takibi sırasında bize yakın bir şekilde bilgilendirmeleri önemli ailenin. Onun haricinde ağrı oluyor. %80 ailede 2-3 saat, 3-4 saat bir ağrı oluyor.
Hı hı.
%10, %5-10 ailede hiç ağrı olmadığı da oluyor. %5-10 ailede de sabaha kadar ağrıdığını söyledikleri oluyor. Bunların hepsi de sürecin bir parçası. Çocuktan çocuğa, aydan aya, yaştan yaşa değişen durumlar.
Değişen şeyler. Hı hı.
Bunun olmaması için zaten ağrı kesiciler veriyoruz. Onu nasıl kullanacağını da aileye tarif ediyoruz. Onun dışında pipisine krem ve yağ gibi önerilerde bulunuyoruz. Önerdiğimiz kremi, önerdiğimiz yağı nasıl kullanacaklarını burada sünnet sonrası gösteriyoruz, anlatıyoruz.
Hı hı.
Ve sonrasında evde de takiplerimiz sırasında yönlendiriyoruz. Ne zaman keseceklerini yine bizim takibimiz sırasında pipinin görüntüsüne göre verdiğimiz o kritik noktalar, kritik kararlarda belirtiyoruz. Buradan itibaren kremi bırakalım, buradan itibaren yağı bırakalım diyoruz.
Ailelere nasıl sürecekleri hakkında da bilgi veriyorsunuz.
Tabii yani nasıl süreceklerini gösteriyoruz. Özellikle kasıkları yağlı çocuklarda pipinin baş kısmı içine doğru biraz gömülüyor. Bunu bu şekilde hele de ödemlendikçe iyice içine doğru gidiyor.
Evet.
Bu şekilde krem sürmenin ve yağ sürmenin aslında yaraya bir faydası olmayacağını göstermek için pipinin kenarlarından şu şekilde bastırıp pipiyi ortaya çıkaracak, doğuracak şekilde ya da ereksiyon pozisyonuna geçirecek şekilde ortaya çıkarıp o şekilde kremi ve yağ nasıl kullanacağını gösteriyorum orada.
Hı hı. Hı hı.
<clears throat> Bunlar esas dikkat edilecek hususlar.
Peki doktor bey, banyo konusunda nasıl bir öneri sunuyorsunuz ailelere?
Banyo konusunda 3 günlük bir kısıtlama yapıyoruz. Yani 3 gün banyo yaptırmayın diyoruz. Yani en basit bir aşıda bile 3 gün su değmesin diyorlar. Hani o kadar da hani sabredeceğiz.
Evet.
Ama kaka bulaşırsa pipiye herhangi bir şekilde bezli bebeklerde suyla yıkayın, temiz olsun diyoruz. Hani orada o kakanın vereceği zarar daha büyük olur. O yüzden mutlaka yıkayın diyoruz ama 3 günden sonra şampuanla yıkama yapılabilir, bebek şampuanıyla. Onda bir kısıtlamamız yok 3 günden sonra. Hatta ödem fazlaysa 3 günden sonra bir de sıcak suya oturma şeklinde önerilerde bulunuyor.
Doktor bey, teşekkür ediyoruz bilgilendirmeniz için.
Ben teşekkür ederim. Sünnet konusunda yine farklı videolarda görüşürüz. Onun haricinde genel çocuk cerrahisi hastalıklarıyla ilgili de bilgilendirme videolarımız olacaktır.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.